Mahalleli olarak e, büyük bir sorun yaşıyoruz. Devasa bir sorun yaşıyoruz. Belki seneye buralarda oturup bu sorunları tartışamayacağız. Esprimiz var bizim Sultanbeyli ya da Darıca Gebze tarafında bir araya gelip buluşup tartışabiliriz belki bir iki sene sonra. Çünkü bu gidişle biz kentin dışına atılıyoruz yani ve bu Geçinemiyoruz platformunda bizim eylemlerimize, forumlarımıza, standlarımıza katılanlar, broşürlerimizi okuyanlar görmüştür. Biz bu sorunun kaynağı olarak tekil ev sahiplerini görmüyoruz. Yani bir tane ev, iki tane evi olanlar değil. Ee, barınma hakkını, konut meselesini yatırıma dönüştürmeyle alakalı on evi, yüz evi olanların, spekülatörlerin, devlet politikasının, sosyal konut üretmeyenlerin bu sorunu e, yumağa çevirdiğini düşünüyoruz ve daha hatırlarsanız geçen sene bu zamanlar e, iki buçuk üç olan kiralar şu anda bir ara bizim raporlarımıza göre yedi sekiz bandına gelmişti. O da Mayıs civarıydı. Şu anda on iki on beş bin bandında, yani normal e, koşullarda çalışan, yaşayan bir insan veya ailenin bu koşullarda Kadıköy veya civarında ev tutabilmesi mümkün değil. Büyük bir sorun yani. Bu e, üzerine çok uzun süre tartışılası bir sorun. E, insanlar buna kendince çözümler üretiyor. Airbnb ile odasını kiralayanlar mı dersiniz? E, sekiz on kişi ranzalı sistemle aynı evde yaşayan öğrenci ya da genç işçiler mi dersiniz? Kendince herkes sorun üret, üret, yani çözüm üretiyor ama burada yaşayan herkes, ben de dahil, benzeri e, durumlar yaşıyoruz. Geçenki kiracı eylemimize gelirken hani heyecanla kiracılar olarak eylem yapacağız diye tam evden çıkarken tesadüf ev sahibinin kapının karşısında böyle e, bakıyordu camlar niye tozlu diye bahane arıyor ya. Camlar tozluymuş. İşte benim de dokuzuncu senem. Seneye görüşürüz deyip tehdit etti. Çünkü biliyorsunuz onuncu yıl yasası var. onuncu yıldan itibaren hiçbir gerekçe göstermeksizin ihtarnameyle işte ileriki e, sözleşme tarihinde fesih yapabiliyor. Almanya'dan kızım gelecek ya da kendim geleceğim gibi bir gerekçeye de ihtiyacı yok. Ya da evi sattım demesine de gerek yok. onuncu yıl yasası böyle. Böyle laflarız. E, aramızda epey sayıda avukat da var. E, hukuki danışmanlık olarak getirmedik arkadaşları ama hani böylesi bir bilgi paylaşımı olursa ortamda benim saydığım kadarıyla dört beş avukat da var. Değişik meslek grupları da var. Muhtarımız da burada. Beraber sorunlarımızı konuşalım ama burası dert dökme, iç dökme, beraberce ağlama yeri değil. Beraber ne yapabiliriz? Mahallede hatırlarsanız burada dayanışmalar da oldu, beraber meclis modeli de denendi. Beraber buna karşı ne yapabiliriz? Tek başına Hanife teyzeyi karşısına alan bir pozisyon değil bu. Yani bir tane evi olan bir insana karşı eylem yapma değil. Ama e, birlikte burada e, yel değirmenler olarak neler yapabiliriz? Başlayalım.